Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım Recep Eser'le birlikte Almanya'yı bekleyen büyük tehlikeyi ele alacağız. Amerika Birleşik Devletleri Almanya'ya adeta diz çöktürdü. Artık Almanya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki adeta bir ülkesi haline geldi. Peki nasıl? Recep abi, Rusya-Ukrayna savaşının perde arkasında Almanya ve Amerika'nın nesi var nesi yok?
Yani bu savaşta Almanya'nın rolü Amerika tarafından biçildi. Ha, Amerika'nın niyetini soruyorsan Almanya ekonomisini ve toplumsal refahını yerle bir etmek. Amerika yeni bir eyalet peşinde anlaşılan. Artık tankla topla da gitmek istemiyor. Yıllardır Almanya bağımlıydı. Biliyorsun Amerika'nın en büyük ordusu askeri şeydedir, Almanya'dadır yıllarca. Fatih, Almanya'yı köle, sömürge bir devlet haline getirme peşinde Amerika. İzleyicilerimiz bize diyebilirler şimdi. Ya Almanya'nın ekonomisi şöyle böyle. Bir de Ukrayna Savaşı bittikten sonra Alman ekonomisinin durumunu görsünler. Fatih, hangi devlet olursa olsun yılda 100 milyar dolara yakın bir savaşı finanse etmeye harcasa, bu Almanya'da olsa ekonomisi sıkıntıya girer. Ki zaten ham madde ve enerji sorunları yaşıyor. Harcadığı para savaş için üstüne ekstrası. Bir de Amerika'nın gizli bir tuzağı var Fatih. Alman şirketlerine, büyük şirketlerine, kimya ve otomobil şirketlerine diyor ki, yani Almanya'nın sırtına Amerika hançeri saplıyor. Diyor ki Almanya'da rekabet şansınız zor. Enerji bulamıyorsunuz, ham madde bulamıyorsunuz. Getirin fabrikalarınızı Amerika'ya kurun diyor. Yani bir, Almanya'yı ekonomik olarak parasını harcatarak, savaşın tarafı yaparak zor duruma düşürüyor. İki, yarın Almanya'yı bu şirketler kalkındıracak. Bunları da Amerika'ya taşıyor. Yani Amerika doymuyor, gözü doymuyor Fatih.
Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Değerli izleyicilerimiz, Almanya ekonomisi dünyanın en büyük 3. ekonomisi oldu. Japonya'ya geçti. Yeni açıklandı bu. Şimdi bu tür üreten bir ülke ham madde konusunda dışa bağımlıysa, mesela doğalgaz, petrol konusunda dışa bağımlı. Bu savaştan önce Rusya ile olan ilişkileri iyiydi. Savaş çıktıktan sonra doğalgaz ve petrol alışverişi kesildi. Bu ne demek? Sen bugün arabana almış olduğun benzini bu savaş öncesine göre daha pahalıya alıyorsan işte nedeni bu. Doğalgaz faturasını daha fazla ödüyorsan işte nedeni de bu. Hal böyle olunca da birileri şunu söyleyebilir. Ya koskoca Almanya batar mı? Biz battı demiyoruz. Bak, ama bataklığa doğru Amerika Birleşik Devletleri tarafından gönderiliyor, götürülüyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. Geçen Sosyal medyada şöyle bir görüntü gördüm. Bir kadın gorillerin yaşadığı yere giriyor. Kadın gorile sürekli kuru yemiş veriyor abi. Tamam mı? Ben bu gorili bir an Amerika'ya benzettim. Bu kadını da Alman'a bak. Görüntülere de lütfen dikkatli bir şekilde bakarsan göreceksin. Kadın verdikçe Alman alıyor. Kadın verdikçe goril alıyor. Elini cebine sokuyor, alıyor, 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 alıyor. Bak sömürüyor, sömürüyor. Ona zaten bu cüsseyi doyurma mümkün değil. Cebine koymuş olduğun o 1 kilo çerezle bu gorili doyurma şansın yok.
Şimdi gerçekten de bu hanımefendi Alman olduğunu varsayalım. Goril de Sem amca. Sem amca Amerika doyumsuz.
Amerika. Doymaz. Dünyayı böyle sömürüyorlar zaten. Ver diyor, ver diyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bu ekranın ortasında görmüş olduğunuz goril gibi. Ver diyor, daha çok ver diyor, yetmez diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin hani bu politikasını bilmeye gerek yok ama Almanya yakasını kaptırmış vaziyette. Neden kaptırdı? Rusya korkusundan. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın öbür gün seçim var. Eğer Trump başkan olursa Amerika Birleşik Devletleri olarak diyecek ki ben Almanya'dan para istiyorum diyecek. Ben diyor Rusya'ya karşı seni koruyorum. Bunun parasını vereceksin diyecek. Bak göreceksiniz.
Fatih, zaten Trump işsizlikle mücadele için dünyanın her tarafındaki Amerikalı sanayicileri, şirketleri Amerika'ya dönmeye zorluyordu bildiğin gibi. Şimdi sadece kendi vatandaşları ya da Amerika merkezli şirketleri değil, Almanya'da olduğu gibi diyecek ki gelin burası savaştan uzak. Üretimini siz niye Almanya'da yapmaya çalışıyorsunuz? Enerji dışarıdan, işte ham madde dışarıdan. Bende hepsi var. Güvenlik sorunu da yaşamazsınız. Gelin Amerika'ya. Yani Amerika'daki işsizliği bitirmek için Alman sanayisini çökertecekler. Almanya'da sanayi olmasa, sanayisi çöktüğünde dünyanın tekrar öyle üçüncü büyük ekonomisi olabilme ihtimali yok Fatih.
Şimdi birilerine ütopik gelebilir. Kıymetli izleyicilerim, sizlere bir beyin jimnastiği açıkçası yapalım istiyorum.
Fatih, sözünü kesiyorum ama niye ütopik gelsin? Birinci Dünya Savaşı'na kadar dünyada 20 tane imparatorluk ya da krallık vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda biz de hala içimiz yanıyor. Akdeniz Türk Gölü'ydü. Osmanlı İmparatorluğu da parçalandı. İşte bir sürü devlet çıktı. Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na geldiğimizde o imparatorluklar parçalandığı için 100'e yakın devlet oldu.
Geçtiğimiz yüzyılı 200 devletle kapattık. Ve emperyalizm, büyük sermaye, Yahudi sermayesi şu an istiyor ki dünyada 1000'e yakın devlet olsun.
Böl, parçala, yönet.
Küçük küçük, küçük küçük olsun. Hepsinin, İsrail onların her birinden büyük olsun. Amerika onların her birinden çok daha büyük olsun. Yeni giden sistem bu. Niye ütopik oluyor? Yani şundan 120 yıl önce dünyada 20 devlet vardı. Şu an 200 devlet var. Ve bu 400'e çıkacak. Niye ütopik olsun Fatih?
Şimdi
Dünyanın kaderini çizenler bunu yazıyor.
Avrupa Birliği er ya da geç bölünmeye, parçalanmaya mahkum. Şimdi Almanya Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki olduğunu sanıyor. Bu goril var ya, bak müttefiki olduğunu sanıyor. Hayır. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada iki tane müttefiki vardır. Bir İsrail, iki İngiltere. Bunun dışında hiçbir ülkeden eğer çıkarı yoksa, bir alacağı yoksa adım atmaz. Bu bir. İkincisi, beyin jimnastiği yapalım dedik ya. İngiltere Avrupa Birliği'nden neden çıktı? Evet. Büyük tabloyu düşünün. Rusya-Ukrayna savaşını düşünün ve bundan sonra olacakları lütfen videonun altına yorum olarak yazın.